Tekno Sunny'nin yeni bir bölümünden herkese selamlar. Ben Enes. Bu videoda sizlerle birlikte Sunny Hero Extra hakkında konuşuyoruz. Hero Extra 2 adet fırçalı, toz, su haznesine sahip olan ve 140 dakika çalışabilen bir robot süpürge. 2000 Pascal emiş gücüyle birlikte günümüz evleri için tozları ve kirleri rahatça temizleyebilen Hero Extra altındaki tekerlekleri sayesinde kalın halılara tırmanma ve inişlerde problem yaşamıyor. Türkiye'deki kullanılan halılar genel itibariyle böyle olduğu için vurgulamak istedim. Bunların da yanı sıra Hero Extra çok yönlü lazer sensörüyle birlikte alanı oldukça hızlı bir şekilde tarıyor ve haritalandırma işleminde kullanıcısını bekletmiyor. Herhangi bir yere çarpmadan temizlik yapabiliyor ki bu robot süpürgenin en önemli kısımlarından bir tanesi Sunny Hero Extra modeli bu konuda gerçekten oldukça başarılı işler yapıyor. Akıllı özellikleri tabii mobil uygulama üzerinden de kontrol edebiliyoruz. Çalışma aralıkları, odaya göre temizlik ve halı algılama gibi özellikleri bu süpürgenin mobil uygulamasından yönetebilirsiniz. Robot süpürgelerde en fazla önemsediğimiz noktalardan bir tanesi de hiç şüphesiz ki toz haznesi. Bu süpürgenin toz haznesi 600 ml büyüklüğünde. 600 ml aslında baktığımızda gayet yeterli büyüklük. Neden diyeceksiniz? 140 dakika çalışabilen bir robot süpürge Sunny Hero Extra modeli ve yaptığı temizliğe baktığımızda 600 mililitreyi tek bir temizlik doldurabilmesi pek mümkün değil. Farklı markalar tek temizlikte iki defa toz haznesini boşaltanlar görmüştüm. Bu süpürgeyle yapmış olduğum testlerde böyle bir şeyle karşılaşmadım. Bu oldukça önemli. Uzun temizliklerde aklınıza herhangi bir soru işareti kalmıyor. Genel bir derleme yapacak olursak şunu söyleyebilirim. Evinizi temizlik konusunda sizlere yardımcı arıyorsanız, hem paspas hem de süpürme yapmasını istiyorsanız Sunny Hero Extra modeli tam olarak ihtiyaçlarınızı karşılıyor. Bir evin olmazsa olmazlarından bir tanesi olmaya gerçekten aday olan bir robot süpürge. Yapmış olduğum kullanımlarımda bana bu deneyimi yaşatabildi. Sizler Sunny Hero Extra modeli hakkında neler düşünüyorsunuz? Lütfen görüşlerinizi de yorumlar kısmında bizlerle paylaşmayı unutmayın. Eğer bu ürünü satın almak isterseniz açıklama kısmına bir link bırakacağız. Oradan da ürünü satın alabilirsiniz diyorum ve bölümü sonlandırıyorum. Başka Tekno Sunny bölümlerinde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.